ما يجيبوا ما يجيبوا.
bir. Suriye hükümet güçleriyle S D G arasında tüm cepheler ve temas noktalarında derhal ve kapsamlı bir ateşkes sağlanırken, S D G'ye bağlı tüm askeri birimlerin Fırat'ın doğusuna çekilmesi, yeniden konuşlanma için bir hazırlık adımı olarak gerçekleştirilecektir. iki. Deyrizor ve Rakka vilayetlerinin idari ve askeri olarak derhal ve eksiksiz bir şekilde Suriye hükümetine devredilmesi. Bu, tüm sivil kurum ve tesislerin kontrolünün alınmasını, ilgili Suriye Hükümeti bakanlıklarındaki çalışanların görevlerine iade edilmesi için derhal kararname çıkarılmasını ve hükümetin iki vilayetteki S D G çalışanlarını ve savaşçılarını veya sivil yönetimi hedef almayacağına dair taahhüdünü içermektedir. üç. Haseke ilindeki tüm sivil kurumların Suriye Devleti'ne bağlı kurum ve idari yapılarla entegrasyonu sağlanacaktır. dört. Suriye Hükümeti bölgedeki tüm sınır kapıları ile petrol ve gaz sahalarını devralacak ve bu kaynakların Suriye Devleti'ne geri dönüşünü sağlamak amacıyla hükümet güçleri tarafından korunmaları temin edilecektir. beş. S D G'ye bağlı tüm askeri ve güvenlik unsurlarının gerekli güvenlik taramasından geçtikten sonra Suriye Savunma ve İçişleri Bakanlıklarının yapısı içinde bireysel olarak entegrasyonu sağlanacaktır. Bu süreçte personele askeri rütbeleriyle mali ve lojistik hakları eksiksiz olarak verilecek, ayrıca Kürt bölgelerinin özel yapısı korunacaktır. altı. S D G yönetimi, devrik rejimin kalıntı unsurlarını kendi saflarına katmamayı taahhüt edecek ve Kuzeydoğu Suriye bölgelerinde bulunan devrik rejim subaylarının listelerini teslim edecektir. yedi. Haseke Valiliği için aday atamasını öngören bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılacak. Bu adım, siyasi katılım ve yerel temsiliyetin güvence altına alınması amacı taşımaktadır. sekiz. Aynul Arap, Kobani şehrinin ağır askeri unsurlardan arındırılması sağlanacak. Şehrin sakinlerinden oluşan bir güvenlik gücü kurulacak ve yerel polis gücü, idari olarak Suriye İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösterecektir. dokuz. IŞİD mahkumları ve kamplarıyla ilgili sorumlu idari birimler ile bu tesislerin korunmasından sorumlu güçler, Suriye hükümetiyle birleştirilecek ve Suriye hükümeti bu alanların tüm yasal ve güvenlik sorumluluğunu üstlenecektir.
on. S D G yönetimi tarafından sunulan ve merkezi devlet yapısında üst düzey askeri, güvenlik ve sivil görevleri üstlenecek lider adaylarını içeren liste onaylanacak. Bu adım, ulusal ortaklığın güvence altına alınmasını amaçlamaktadır. on bir iki bin yirmi altı yılına ait on üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, Kürt halkının kültürel ve dilsel haklarının tanınmasını, ayrıca önceki dönemlerden kalan sözleşmelerden kaynaklanan hak kayıplarının ve mülkiyet haklarının geri verilmesini öngören hak ve medeni meselelerin çözülmesini kapsamaktadır. on iki. S D G, egemenliği ve bölgenin istikrarını sağlamak amacıyla tüm yabancı P K K liderlerini ve unsurlarını Suriye Arap Cumhuriyeti sınırları dışına çıkarmayı taahhüt etmektedir. on üç. Suriye Devleti, IŞİD'e karşı terörle mücadeleyi sürdürmeyi, bu çerçevede uluslararası koalisyonun aktif bir üyesi olarak A B D ile ortak koordinasyonu sağlayarak bölgenin güvenliği ve istikrarını garanti altına almayı taahhüt etmektedir. on dört. Afrin ve Şeyh Maksut bölgelerindeki halkın güvenli ve onurlu şekilde evlerine dönmelerine ilişkin mutabakatlar sağlanması için çalışmalar yürütülecektir.